Temel hukuk kavramları. Bu kurs toplum içinde yaşayan herkesin her yerde ve her an karşılaşabileceği problemlere karşı nasıl hazırlıklı olması gerektiğini ve nasıl davranması gerektiğini öğretmektedir. Bu kurs bireyin temel hak ve sorumluluklarını hangi koşullarda yerine getirmesi gerektiğini ve getirebileceğini öğretmektedir. İş ya da ev hayatında herhangi bir konudaki temel hak ve ödevlerini bilmeyen bir bireyin birçok bocalama ile sürekli bir yardıma ihtiyaç duyan yapısından bu kurs sizi kurtaracak. Küçücük konularda daha özgüvenli ve bir profesyonele, avukata ihtiyaç duymadan ya da ne zaman duyacağınızı size öğreterek daha kaliteli bir hayat yaşamanıza yardımcı olacaktır. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de bu kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için fırsat sunmakta. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Ve bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Ve bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız.